Bu eller her gün bir milyondan fazla paketi ulaştırmak için üç vardiya yedi gün yirmi dört saat çalışıyor. on bir yıldır bitmek bilmeyen bu tempo onlara Türkiye'nin ilk dekakorn, yani değeri on milyar doları aşan şirket unvanını kazandırdı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank bu başarıyı tebrik için Trendyol'daydı. Tuzla'daki dev operasyon merkezinde şirketin Ar-Ge çalışmaları hakkında bilgi aldı, lojistik merkezinde incelemede bulundu. Ardından bir milyondan fazla kişiye dolaylı yoldan istihdam sağlayan şirketin çalışanlarıyla sohbet etti, onlarla birlikte kargo paketi taşıdı.
Bu fena değil. Çıkaralım mı?
Şimdi yeşil tuşa bastığım zaman pasife alıyorum şunu.
Tamam.
Tekrar siyaha bastığım zaman etiket veriyor.
Tamam.
Bakan Varank, Türkiye'deki teknoloji firmalarının son yıllarda büyük ivme kazandığına dikkat çekti.
Biliyorsunuz e, e, son dönemde e, oyun şirketleriyle başlayan Türkiye'de bir unicornlaşma ya da bizim tabirimizde Turkonlaşma süreci oldu. Yani Türkiye'den çıkan e, daha filiz, yeni filizlenmeye başlamış oldukça genç firmaların bir milyar doların üzerinde değerlemeyle yurt dışından yatırım aldıklarını gördük. Ama Trendyol e, bu çıtayı biraz daha yukarı çıkarmış oldu. on altı buçuk milyar dolarlık bir değerlemeyle Türkiye'nin ilk dekakornu oldu ve on bir yıllık bir firma olmasına rağmen şu anda Türkiye'nin en değerli şirketi diyebiliriz. Evet, yabancı ortaklı bir firmadan bahsediyoruz ama bu şirket aslında bir Türk şirketi. E, bütün yönetimi Türklerden oluşuyor. E, bütün çalışanları Türklerden oluşuyor. E, ama yurt dışından yatırım alma kabiliyeti var. İşte bu kabiliyetlerini geliştirerek inşallah biz kendilerini başta Avrupa olmak üzere dünyada görmek istiyoruz. Bu markaların dünyadan ses getirmesini istiyoruz. Bunu yaparken de tabii ki Türkiye'de özellikle ihracat yapmak isteyen e, KOBİ'lerimizin de bundan faydalanmasını istiyoruz.
Varank, bu tarz yatırımların Türkiye ekonomisine büyük katkı sağladığını söyledi.
Şu anda Trendyol'da e, yüz seksen dört bin şirket ve bir milyonun üzerinde bireysel satıcı pazar yerini kullanarak e, e, ticaret yapıyor. E, bu tabii ki ülkemizin ekonomisine büyük katkı sağlıyor. Ama e, hem elektronik ticaretin yanında bu işin lojistiğiyle, pazarlamasıyla çok daha büyük E, bir ekonominin oluştuğunu e, görebiliyoruz. Trendyol'un burada bir liderliği göstermesi e, bizim açımızdan da memnuniyet verici. E, şunun da altını çizmemiz gerekiyor. Trendyol burada aldığı yatırımın tamamını yine şirket içerisinde kullanacak. Yani o bir buçuk milyar doların hepsi Türkiye'ye geliyor. Bu şirketin daha da büyümesi, daha da gelişmesi, e, yeni kabiliyetlerini ortaya çıkarması için kullanılacak.
Trendyol Grubu Başkanı Çağlayan Çetin ise Türkiye'nin ilk dekakornu olmaktan gurur duyduklarını söyledi.
Türkiye'nin ilk dekakornu olmak bizler için gurur verici ama Türkiye için çok gurur verici. Sayın Bakanım biraz önce bahsetti. iki bin yirmi üçe kadar on unicorn, Turkcorn hedefimiz vardı. Gerçekten buna yaklaştık ve ben umuyorum ki geçeceğiz onu Sayın Bakanım. Ve inşallah bizim dekakorn olmamızla beraber başka dekakornlar da gelecek. Çünkü dekakorn olmak demek dünya teknoloji sektöründe gerçekten artık sırf şirket değil ülkeyi de siz dünya coğrafyasında, teknoloji coğrafyasında ciddi bir yere konumlandırmanız anlamına geliyor.
Firmanın iki bin yirmi üçte istihdama olan dolaylı etkisinin iki nokta dört milyon kişiye ulaşması öngörülüyor.